Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine yepyeni bir oran analiz videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapanış oranlarından birkaç oran çıkardım sizlere arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi son on günü, on beş günü baz alarak şurada gördüğünüz gibi işaretledim. on beş günü. Ee, oranları hemen işleyeceğim arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi oran analiz videolarımızda hızlandırıyoruz. Artık e, sürekli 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 videolar gelecek. Bir önceki Spor Toto videomuzda bahsettiğim gibi bazı işlerim vardı ve işlerimden dolayı oran analiz videolarını aksattık. Artık web sitemizde de açılış kısmından ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi birin başında web sitemizden tüm sistemi kontrol edeceğiz ve sizler de kapanış ve açılış oranlarından artı bet üç yüz altmış beş oranlarından web sitemizden hizmet alabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ilk oranımıza geçelim. Ee, ilk oranımız arkadaşlar M S biri bir altmış beş olan son on beş gündeki maçlara bakıyorum hemen. Kapanış oranları bunlar arkadaşlar. bir altmış beşe bakıyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ayın otuzunda resmen kesilmiş K G yoklar ve hepsi var gelmeye başlamış. İlk yarı sıfır beş gol üst ve var. Bu oranla M S birin de bir altmış beş oranı görürseniz arkadaşlar maça var ya da ilk yarı bir buçuk üst deneyebilirsiniz. Şu an için sistem bunu gösteriyor. Maçı bir buçuk üst olarak gösteriyor ama oranları düşük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir buçuk üst oranları var. Bunlar düşük. Hemen diğer oranlarımıza geçelim. İki tane oran söylüyorum şimdi. Oranımızın bir tanesi bir otuz iki, bir tanesi bir elli iki. Bunları not alın arkadaşlar. bir otuz iki ve bir elli iki. Açılan maçların tamamı da gördüğünüz gibi iki buçuk üst ve ilk yarı golle başlıyor. Bunu da hatırlarsınız ki bizim bir, e, M S ilk yarı ikide bir kırk sekiz oranımız vardı. O da aynı bu şekildeydi. bir kırk sekiz oranlarda iki buçuk geliyordu. Bu oranı gördüğünüzde iki buçuk üstü değerlendirebilirsiniz. Ve son oranımız maç sonu birde üç yirmi gördüğünüzde hemen onu da açalım. Maç sonu birde üç yirmi görürseniz hemen üç yirmimizi de açtık. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda oynanan maç sayısı on dört. Bunlardan sadece üç tanesi yok olmuş. Ve yok olanlarda oran birinde ikiymiş, birinde bir yetmiş. Diğerlerinde bir altmış ve bir elli beş oranı gördüğünüzde, yani bir elli ile bir altmış arasında oran gördüğünüzde bunu da değerlendirebilirsiniz. K G varın oranı Bakın maç sonucu bir oranı üç yirmi olacak. Burada bir anlatayım. Maç sonucu bir oranı üç yirmi olup varında bir altmış ile bir elli beş arasında, yani bir altmış ile bir elli arasında oranları görürseniz K G var olarak değerlendirebilirsiniz. bir altmışın üstüne çıktığında, hatta bir yetmişin üstüne çıktığında yok da olabiliyor. O yüzden sadece var olabilmesi için bir elli ve bir altmış olması lazım bu oranların. Şurada görüyorsunuz zaten. Herhalde bir tanesi. Şöyle yapalım hatta. Bir tane olması lazım. Evet, bir tanesi K G yok. Gerisi de gördüğünüz gibi bitmiş. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yorumlarda e, mutlaka sizden cevap bekliyorum. İstediğiniz oranlarla alakalı. Yarın tekrar bir video çekeceğim. Bunun yorumlarına göre arkadaşlar. Hemen yorumlara saldırın ve videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.